Türk devleri güçlerini birleştirdi, yerli solunum cihazı teslim edildi. yirmi bin T L sermaye ile kurulan yerli solunum cihazında prototip üreten BİOSİS, milli teknoloji hamlesinin son örneği oldu. BAYKAR Makina, ARÇELİK ve ASELSAN desteğiyle seri üretime başlanan yerli solunum cihazı banttan indi ve ilk teslimat gerçekleştirildi. Yerli solunum cihazı teslim töreninde konuşan Bakan Varank, sağlık alanındaki dev yatırımların Türkiye'yi nasıl güçlü kıldığını çok daha iyi anlayabiliyoruz. Koronavirüs salgını pek çok ülkeyi aciz durumda bırakırken Türkiye ayaklarının üstünde dimdik duruyor diyerek bu süreçte büyük fedakarlık gösteren sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün yerli ve milli yoğun bakım solunum cihazlarının da ilk teslimatını gerçekleştiriyoruz dedi. Parasıyla bile alamıyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız, sizin talimatlarınızla tedbirlerimizi almaya başladık. Sağlık Bakanlığımızın envanteri aslında güçlü ama biz bu süreç içinde bir sıkıntıyla karşılaşmamak adına bu işin ne kadar kritik olduğu bilinciyle hareket ettik diyen Bakan Varank, bugün bu cihazları parasıyla verseniz dahi satın alamıyorsunuz. İşte bu yüzden bu cihazları üretmek için harekete geçtik. Çünkü biz Ar Ge altyapımıza ve mühendislerimize güveniyoruz. Onlarca mühendis bir araya geldi, gece gündüz çalıştılar ve büyük bir özveriyle sadece on dört gün gibi bir sürede solunum cihazlarının üretim bandından indirdiler. Üretim beş bin adede çıkacak. İnşallah Mayıs ayının sonuna kadar beş bin cihaz üretilmiş olacak. Tüm çabamız sağlık çalışanlarımızın insanüstü emeklerine katkı sağlamak. Açıklamaların devamında Bakan Varank, Sayın Cumhurbaşkanım, sizin vizyonunuzla biz bu cihazları sadece ülkemiz için değil, tüm insanlık için ürettik. Ülkemizin ihtiyacı olmadığı durumlarda bu cihazlar başka ülkelere de çok rahatlıkla gönderilebilir. Bu Türkiye'nin gücüdür. Bu Türk mühendislerinin gücüdür şeklinde açıklamalarda bulundu.